BİM beş Aralık Cuma, tekstil ürünleri. Leopar desenli terlik kadın altmış beş lira, kaşkorse ikili takım, yumuşak ve hafif kumaş beş yüz doksan dokuz lira, ekosa desenli terlik erkek altmış dokuz lira, kaşe pantolon erkek üç yüz on dokuz lira, çift kişilik battaniye iki yüz seksen beş lira, bere kadın yüz on dokuz lira, tek kişilik battaniye iki yüz elli dokuz lira, bere erkek doksan dokuz lira. Keçe terlik kadın seksen dokuz lira, peluş patik yüz altmış dokuz lira, keçe terlik erkek seksen dokuz lira, kapaklı eldiven yüz on dokuz lira, baklava desenli terlik kadın altmış beş lira, tanja üçlü farklı renklerde yüz dokuz lira, punch nakışlı terlik kadın yüz on dokuz lira, favori baby üçlü yüz otuz dokuz lira, favori üçlü yumak yüz dokuz lira. Şerpa terlik erkek yüz on dokuz lira, favori üçlü yüz otuz dokuz lira, Velsoft kadın terlik yüz dokuz lira, Atlas üçlü farklı renklerde yüz dokuz lira, kalp desenli terlik kadın yüz on dokuz lira, Dora üçlü yüz dokuz lira, çizgili terlik erkek altmış dokuz lira, ayıcık desenli terlik kadın doksan dokuz lira, kalpli terlik kadın doksan dokuz lira.